Normalde ben komşularımın camı açıkken alt katta hayatta silkeleme yapmam. Hepsinin numarası bende vardır. Camları açık olduğunda ararım. Abla camın açık, kapatabilir misin? Ya silkeleme yapacağım. Çamaşırları serili ise abla çamaşırların kuru mu? Eğer kuru ise toplayabilir misin? Çamaşırları yaşsa ben o gün silkelememi bile iptal ediyorum. Yani öyle iyi niyetli bir insanım. Normalde öyleyimdi işte. Ama geçen ben o kişiyle kavga ettim. Niye biliyor musunuz? Normalde çok iyi bir insanımdır. Ama böyle benim iyi niyetlerim suistimal edildiği zaman ben orada böyle patlıyorum. Bir de kızdığım bir nokta var. Benim alt komşuma diyor ki kenardan silkeleme yapabilirsin. Ben silkeleme yapınca vay sen silkeleme yapmışsın. Kardeşim benim altım patır kütür silkeliyor. Senin çamaşırların üstüne de silkelemiyoruz. Ben bu köşeden silkeleyince niye laf ediyorsun? Kaynanama niye laf ediyorsun? Yani her şeyi söyledim. Kendisi çamaşırı varken hemen balkondan bak çamaşırının olduğu camın kenarından balkondan aynı sırada bir de. Hemen aralarında böyle bir 3-4 metre var ya da yok. Oradan patır kütür halısını silkeliyor. Öyle titiz bir insan da değil. Öyle temiz bir insan olsan çamaşırın olduğu yerden hemen silkeleme yapmazsın. Değil mi? Biz senin çamaşırlarının üstüne de silkelemiyoruz. Ta aramızda 4 kat var. Artı ben senin binanda bile değilim. Ben senin binanın yan binasındayım. Ve yan binasının en köşesinde sirkeliyorum. Benim altıma sirkele diyorsun, bana sirkeleme diyorsun. Gel de sinirlenme. Valla böyle haksızlıklar görünce ben böyle sinirlerimi böyle oynatıyorum yerimden. Hem kaynanamınkini söyledim hem kendimkini söyledim. Dedim senin yaptığın olmaz dedim. Sen kaynanama silkeleme yaptırmıyorsun. Niye bizim alt komşumuz o taraftan silkeleyince sesini çıkartmıyorsun? Bu kadın bir şey silkeleyince mi sesini çıkartıyorsun dedim. Yani her şeyi söyledim. Ondan sonra baktı olmuyor.